New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir şekilde girişimizi gerçekleştirdik. Şu bir, şu 1,5. Orada ne oluyor? Abi şu, ulan bu bal porsunu sevmiyorum. Tüh, Allah belanı vermesin. Ulan kaçırdık mı lan? Vallahi kaçırdık ya. Tüh. Ama onu kaçırmadık. Buradakiler ne oldu? Büyük ihtimal kaldırdılar. Aynen. Tamam, kaldırsınlar. Yapacak bir şey yok abi. Oynayacak. Dur kardeşim. Oğlum. Siz nasıl insanlarsınız ya? Ha? Nasıl insanlarsınız siz? Sanırım tamam arkadaşlar. Şu an biraz rahatladım desem yeridir. Ama bir arkadaşları daha var. O da büyük ihtimalle kaldırmada. Bu tarz insanlar hep böyle oyun oynar. Büyük ihtimalle kaldırmadan onları vuracağız onlara. Yapacak bir şey yok. Havaya bakalım da gelen giden var mı diye. Ha, araba. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Değil mi ben size bunlar kaldırmadan gelecek diye. Gelirsen geldin. Gelmezsen adamın ölecek. Evet. Oğlum bak gidiyor adamın.
Adamın gitti lan, gitti lan. Oğlum ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Adamını bıraktın kaldın gittin burada namussuz. Bunları hallettik. Bunlar da nereden geldi bir an böyle ya? Çok korktum yalnız ha. Oğlum hala kim var ya? Evet arkadaşlar, şöyle bir markete geldik. 54 dolarımız var. Oğlum alışveriş yapıyoruz burada, alışveriş. Alışveriş yapan insana bir saygınız olsun kardeşim. Bak daha bir daha ses var ya. Allah'ım ya Rabbim. Abi dışarıda oynayacağız. Sesi aldık. Sıkıntı yok. Sesi aldıysak. Bu kili çeken kardeşim kim? O benim kilimi çekti mi? Harbi. Yani harbi harbi ciddi ciddi çekti mi abi? Yok abi, şakadır. Şaka olması lazım ya. Ya çok bir şey istemiyorum. Şu oyundan istediğim tek bir şey var. Silah falan vermesin bana ya. Ben tek bir silahla oynayayım. Yeter ki şuradan bir ağ bulayım ya. Ulan nasıl bir oyundur bu? Nasıl bir şanstır? Şurada pala var. Bombamız, smoke'umuz, hiçbir şeyimiz yok abi bizim. Bak bunda da yok. Aa bu oyun var ya benimle dalga geçiyor. Ver artık şu bombayı. Gözünü seveyim bir ver artık ya. Ver artık, ver ver. Canını yediğim, ver artık. Tamam ya. Vallahi billahi mahvetti beni ya. Abi hemen şurada bir drop düşmüştü sanki. Evet, o arkadaşımızı da gördüm. İki kişi. Bu arkadaşın kaldırması lazım. Ya nasıl ben onu alamadım? Hı? Bunlar tamam. Var mı lan daha burada yoksa?
Bilmiyorum ama sanırım yok diye biliyorum. Gidelim abi. Hiç fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Şöyle alana doğru bir hareket edelim. Bir kaldırmaya gideceğim abi önce. Gördüm bir daha. Oğlum. Çekirge gibi ne yiyip kalkıp zıplayıp bir şeyler yapıyorsun lan? Manyak mısın oğlum sen? Abi daha 15 kişi var. Şundan biraz mermi çekmem lazım. Ses aldım. Babacığım bir dakika. Bir tane ses aldım abi. Hatta ses de susturuculu. Abi araba var orada. Oğlum bunlar nereden sıkıyor? Kime deniyor ya? Bir de bildiğim kadarıyla alan dışında olması lazım bunlar. İçinde mi dışında mı? Bak şurada bir... Aynen abi alan dışından sıkıyorlar ya. Bir dakika abi. Şuradan ben bir alana girebilir miyim? Şu kayada vardı, o geçti. Oğlum sen manyak mısın ya? Şunu ben bir çekebilir miyim? Tamam. Bamya'yı çektik arkadaşlar. Ya şu ne oldu? Ya böyle oyun mu olur ya? Dur o direğe doğru oynadı. Şu arabalıyı almam lazım önce. Tamam burada. Çektim onu da. Şimdi kaç kişi kaldı? 4 kişi var abi. Cengiz sen bir dakika babacığım.
Baba.
Bir dakika oğlum. Şu gördüm onu da. Dur gördüm. Ya sen sakın o kili çektim demeyin.
Tamam. Son bir kaldı abi. O da şuralarda bir yerde. Bir görebilir miyim kardeşim? Abi hiç göremiyorum. Ses aldım. Yat aşağıya. Mükemmel bir maç arkadaşlar.
We're the best.
Evet arkadaşlar, 19'da 3324 taslar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. İzlenme sayımıza göre beğeni sayımız biraz düşük arkadaşlar. Bir beğeni bırakır mısınız? Herkese sonsuz teşekkürler. Abone olmak da tamamen ücretsiz arkadaşlar.